Herkese selam. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sanayiye gidiyoruz, reklamcıya. Reklamcı değil de filmciye. Stop lambamı ve öndeki park ampullerimi kaplatmayı düşünüyorum. Bu fikir nereden geldi derseniz bir iki kişi yapmış. Yani öndeki iki tane mercek farının üstünde duran gözleri kaplatanları gördüm. Hoşuma da gitti açıkçası, denemek istedim. Beratlar da şimdi bizim arkadaşlar da sanayideymiş. Oraya gideceğim, zaman kalırsa reklamcıya gideceğim. Kapanmazsa. Motoruna bir iki yerine sticker falan yapıştıracağım. Bugün de hava bayağı güzel. Yine 25-26 derece falan. Günlerden cumartesi bu arada. Polise yine denk geldik. Bu videoda böyle özellikle seçtiğim bir konu yok, konuşacağım. Ama dediğim gibi böyle biraz aklıma gelse konuşacağım konu konuşurum ama şu anlık bir şey yok. Motor olduktan sonra da videosunu çekerim. Gösteririm. Bakalım güzel bir şey olur umarım. Selamımızı verelim. Şimdi Efe'nin tarifine göre gideceğim. Bu abimiz de Efe'nin tarifine göre gidiyor herhalde. Heh. Buradan sağ yapıyoruz. Buradan da sol yapıyoruz. Onların yanına vardık. Burada bir yerdeler. Neredesiniz lan? Aa, buldum. Yusuf Öz abim de varmış. Sea. Ne yapıyorsunuz?
Bekliyoruz.
Koyayım buraya. Şu.
Şuraya doğru çıkarız. Yolun üstüne kalmayız.
Görüşürüz abi. İyi günler. Şimdi film işleri bitti. Birazdan müsait bir yerde göstereceğim size nasıl durduğunu. Benim hoşuma gitti. Zaten aynı duruyor yani o Instagram'da gördüklerinizde. Bir farkı yok. Arka stopu da parlak siyah kaplattım ama ince bir film. Işığı kapatmasın diye. Şimdi Berat'ların yanına geri gidiyoruz. Olmuş mu? Motorun önü böyle şu an. Arkası da şu şekilde. Arkada çok fark yok zaten. Videoya birazdan devam ederim. Herkese tekrardan selam. Demin sanayiden çekerken kamerayı açmayı unutmuşum. Şimdi yemek yemeye geldik. Yemekleri yedik. Bir eve uğrayacağız ikimiz de. Efe'nin içinde kısa kolu varmış. Hava bir tık böyle soğumaya başladı. Üstleri değiştireceğiz. Akşam yine çıkacağız. Yani yarım saat 45 dakikaya falan videoya devam edeceğim. Şimdi biraz gazlayarak eve geçeceğiz. Telif yiyeceğiz şimdi şarkıdan. Ana yol pasparlak. Sabun gibi kayıyor şu an. Şimdi müziğimi açıp gazlamaya devam edeceğim. Videoyu da akşam tekrar başlatırım.
Videonun devamında görüşmek üzere. Bay bay. Herkese tekrardan selam. Şimdi Efe'nin yanına geçeceğim. Oradan da parka geçeceğiz oturmaya. Berat kardeşimizle buluşacağız. Bir de bir iki kişi daha gelecek. Hatta 3-4 kişi daha falan. Şimdi aklıma da bir konu geldi. Onunla konuşacağım. Yani konuşmak istiyorum. Burada mobese yok. Geçelim bari ufaktan sıyrılalım. Teker de yapacağım şurada. Şuradan Efe'nin yanına geçeyim. Abi Instagram'dan takip ediyor musunuz etmiyor musunuz bilmiyorum. Şey muhabbeti dönüyor şu sıralar. YouTube yorumlarında falan da mevcut. Yalnız bu abimizin ne yapmaya çalıştığını ben pek anlayamadım.
Neyse Efe'yle buluşayım da sonra başlayayım konuşmaya. Çünkü sonra ne dediğimi unutuyorum.
Belki uyanırız bir sahilde.
<laughs> YouTube videosundasın kardeşim. Dansmaz sen var ya. Sen neden YouTube bıraktın Motobireyi?
Ben YouTuber değilim kardeşim.
Allah Allah.
Aynen.
Şimdi Instagram'da bazı muhabbetler dönüyor. Bir de YouTube yorumlarında o konuyu konuşuyordum. Demişsiniz ki bu çocuk egolu. Bu kardeşimiz egolu. Abi ego yok demiyorum. Mutlaka vardır. Her insanın bir şeyi vardır zaten. Belli bir karakteri. Değişmişimdir ya da değişmemişimdir. Onu ben kendim belirleyemem zaten. Mutlaka bir değişim olmuştur. İster istemez yaş geçiyor, zaman geçiyor, yaşadığımız şeyler geçiyor. Shell'de duracaksın ha, unutma. Shell. Galiba ben bir türlü konuşamayacağım. Çünkü diyeceğim şeyleri unutuyorum. Berat'ın R25 de burada stopa mat film kaplaması yaptı. Mat siyah. Ön çamurluğa bir reklamcı da sticker bastırdı. YZF yazıyor. Mükemmel durmuş. Bir de kuyruğunun altında bir yazı var. Onu da göstermeyelim. Fikir olmasın. Berocu
Efendim kankam.
çok güzel olmuş.
Ha, kanka çocuklarlayız.
Çocuklarla mısın? Böyle önden de çekeyim kendiminkini gece.
Açıkken bu halde gözüküyor. Biraz böyle kırmızımsı, pembemsi, turuncumsu, karışık. Turuncum ne lan? Cümlede kurma yetimi kaybettim. Yine benzinimiz yok. Ne lan bu, kamera mı?
Sen 360 mı çektin?
Polis misin la?
Polis misin?
Şimdi 5 kişi olduk. Parka gidiyoruz. Mehmet abimiz.
Duramıyor.
Yunus abilerimiz önde. Ben de hazır yavaş gidiyorken konuşayım bari, laflayayım biraz. İşte biraz egolu muhabbeti dönmüş. Işıklarda da söylediğim gibi demin. Hani belli başlı birine bilendiğim yok, şey yaptığım yok. Ha, olabilir mi? Olabilir. Bir arkadaşla şey yüzden tartıştık mesela. Ya benim amacım da kendimi sevdirmek değil açıkçası. Yanlış da anlamayın. Sonuçta kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Takip etmek zorunda da değil. Bakarsın hoşuna gider. Takibe alırsın. Hoşuna gitmez, takip etmezsin yani. Biraz da şeye kaçıyor çünkü sizin yaptığınız. Sizin diye bahsediyorum da suçlamak değil yani amacım. Bu yapan arkadaşlar için söylüyorum. Hani hoşuna gitmiyorsa dislike butonu var, atabilirsin. Tabii ki de takipçi kazanmak hoş bir şey. Bunu da yapmaya çalışıyorum zaten. Elimden geldiğince, müsait oldukça bütün mesajlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum soru soran arkadaşlar için. Dediğim gibi sevmiyorsanız, takip etmek istemiyorsanız takipten çıkması çok kolay, çıkabilirsiniz. Efe'nin önüne atladı birisi. Videoyu bitireceğim şimdi. Vites geçmedi lan. Z800'lü bir arkadaş var. O da katıldı, Mehmet. Onunla da yeni tanıştık. Daha 1-2 hafta oldu.
Onda da egzoz vardı ama sökmüş. Şu an stok egzozu var. Cezayı yemek için söktü. Çok güzel ötüyordu. Zaten Z800'ün sesini bilenler bilir. Harbiden böyle senfoni ya. Pürüzsüz yani bu Kawasaki'nin bütün motorlarının sesleri öyle. Ya diğer yoldan geliyorlar ya da arkamızdalar. Kestiremiyorum şu an. Sarı far var bir tane ama. Neredeler?
Geliyorlar herhalde.
Diğer yoldan da gitmiş olabilirler.
Geliyorlar ya, hepsi geliyor.
Ha iyi o zaman. Şimdi zaten gelince de Z800'ü görürsünüz. Hatta geldi. Buradan da oturmaya geçeceğiz. Sonra eve geçeriz zaten. Videoyu da burada sonlandırayım artık kameranın şarjı bitmeden. Biraz kırmızıda geçtim galiba. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eyvah.